Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, Ankara'da basın mensuplarının sorularını yanıtlayarak Expo 2021 Hatay hakkında açıklamada bulundu. Expo'nun Olimpiyat Oyunları ve FIFA Dünya Kupası'ndan sonra dünyadaki en büyük üçüncü organizasyon olduğunu söyleyen Savaş, dev fuarın Hatay'ın ticaret, turizm ve tanıtımına büyük katkı sağlayacağını ifade etti. Organizasyonun pandemi sebebiyle iki kez tarih değişikliğine uğradığını açıklayan Savaş, "Biz organizasyon için hazırız. Ancak pandemi sebebiyle iki kez tarih değişikliği yaşandı. 1 Nisan 2022'de başlayacağız ve baharı birlikte karşılayacağız. Yurt içinden ve dünya ülkelerinden birçok şehri, ticaret, turizm, gastronomi ve tarım sektöründe hizmet veren firmaları şehrimizde ağırlayacağız" dedi. Expo'nun bir amacının da bölgede barışa katkı sunmak olduğunu söyleyen Savaş, Kuzey Afrika ve Orta Doğu gibi bölgelerde yaşanan olumsuz durumlar ister istemez bize yansıyor. Özellikle Suriye'de yaşananlar ve oradan gelen kardeşlerimizin durumu sonrası yaşanan negatifliği pozitife çevirmek istedik. Bölgede akan kardeş kanının durması için güzel bir organizasyon olacak diyerek herkesi Botanik Exposu'na katkı vermeye davet etti.